Bu nere? Buranın değil buranın. Vallahi mis gibi oldu, vallahi mis gibi oldu. Difrizde fasulye falan çoktu. Bayağı yiyecek içecek çoktu. Geçen eltimler gelmişti arkadaşlar. Eltimlere verdim biraz. Ya bu kadar çok. Yiyemem yani, ben nasıl yiyeceğim? Bir taraftan böreği pişiriyorum. Bir taraftan bunu yapıyorum. Az az koyacağım şöyle. Bunları şimdi şuraya kazacağım, oraya dikeceğim arkadaşlar.
Şu diğerinin altını delmişim de şunun altını delmemişim. Şimdi onların altı biraz deleyim şöyle. Ay nasıl deleceğim şimdi bunun altını ben ya. Hı? Arkadaşım. Nasıl deleceğiz bunun altını şimdi? Ha? Şunun altını delmişim. Şunun altı delinmemiş. Çünkü orayı delmezsem çıkamaz oradan. Çıkması lazım. Evet sevgili arkadaşlar, bayramın ikinci günü ben <laughs> bayram hazırlığı yapıyorum. Çünkü bayramın birinci günü annemlerdeydim.
Gelen giden olur diye yine eve böreksiz, çöreksiz, yemeksiz yapmayayım dedim. Bol kızartma yaptım böyle. Karışık bir kızartma yaptım. Soslu bir kızartma yaptım ama harika. Nerede soslu kızartmam? Ay yukarı mı götürdüm? Eve götürdüm herhalde. Tamam. Ondan sonra 3 tepsi su böreği yapıyorum. Bir tanesini bağladım da. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Suyum haşlık kaynasın. Kaynar suyun içine koyacağım. Oradan soğuk suyun içine. Aksine de bugün elektrik sular kesildi biliyor musunuz arkadaşlar? Buz gibi suya koymak gerekiyor aslında burada. Sular kesildi baksana. Yok. Şanssızlık ya, benim şanssızlığım işte. Su kaynayıncaya kadar da son tepsinin yufkasını açayım. Vallahi yoruldum. Çok yoruldum. Hem de nasıl biliyor musunuz? Bugün bol bol hamur işi yapacağım. Yemekler yapacağım. Atacağım dolaba. Ondan sonra bak. Biraz seriyorum arkadaşlar böyle. Buraya. Suyum kaynamadı daha. Suyum kaynasın. Allah izin verirse. Hamurlar da artık şeye benzemiş. Baksana ne hale gelmiş hamurlar. Burası benim alt katta depo gibi, mutfak gibi. İşte böyle teferruatlı yiyecekleri, içecekleri, tatlıları, börekleri, çörekleri, turşuları, ekşileri, reçelleri yaptığım bir depo. Bir böyle köy mutfağı gibi bir şey arkadaşlar. Evet. Şimdi bu akıllı şeyi almam lazım abi. Sobayı yakacaktım ama hiç sobaya odun at bilmem ne yap. Orada uğraşamayacağım.
Soğuk suyu alıyorum. Ve soğuk suda böyle yıkıyorum. Ay belim koptu ya. Ay vallahi belim koptu. Ay belim koptu. Sobayı belki yakarım. Belki sobanın üstünde ağır ağır pişiririm. Belli olmaz bana. Heh. Şimdi biraz daha su sıkayım. Bir tane daha alalım. Ay. Ay öldüm, bittim bitti. Ay bittim vallahi. Sevmem aslında üçü bir arada ama içmek zorundayım. Şu an çok yoruldum. Bir dinlenmem lazım. Şu su kaynayana kadar böreğimiz gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Şimdi evet.
Çok güzel. Evet. Oh. Şimdi bu kızardı arkadaşlar böyle. Şimdi sırada bu var. Kızartacağım. Şimdi şu küçük tepsiye 4 tane yapacağım. Küçük tepsiye 4 tane yapacağım. 3 tepsi su böreği olmuş olacak. Şimdi ben de kafemi içeyim. Hepinize seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar. Valla sonradan aklıma geldi. Sonradan aklıma geldi bu difrizin temizleme. Önceki halini sonraki halini size gösterecektim. Tam 5-6 saattir bu difrizle uğraşıyorum. Geliyorum gidiyorum bu difrizle uğraşıyorum. Artık bıktım valla. Çok buz tutmuştu. Önceki halini çeksem de gösterseydim keşke size. Ondan sonra Nuray Papatya. Papatya Nuray'ın canlısını izleyerek bu işleri yaptım. Kara lahana yemeği yaptım. Et kavurdum. Ondan sonra bulaşıkları yıkadım. Difrizdeki şeyleri yukarıki televizyona, yukarıki buzdolabına çıkardım. Ay çok işi var, çok çok vallahi billahi. Her taraf su içinde kaldı ya. Şurada kaldı az bir şey buz. O da eridi mi tamam inşallah. Evet sevgili dostlar, işte böyle temizledim. Mis gibi kullandım. Yaptım. Şimdi şunu ben kurulayım şurayı. Ay hala şey yapıyor ya, su akıyor bunlarda. Kuruladım şimdi ben. Şimdi şunları koyayım. Allah Allah. Allah Allah. La ilahe illallah. Öldü bitti zaten. Bak kıracağım şimdi ha. İyi. Çakmaklar nereye gitti ya? Elime aldığım bir şeyi yok abi, bulamıyorum ya. Allah Allah. Nereye ne alıyorum, nereye ne koyuyor bilmiyorum yani.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Evet. Yok yok, ben video çekiyorum. Kısarım sesini, sen konuş, önemli değil.
Sesli mi sessiz?
Sesli, sesli de ben müzik veriyorum oraya. Sesi kesiyorum.
Ama sizin evin altında bir tane kestane ağacı var.
He.
Kestane ağacının püskülü var ya büyük.
He.
<laughs> Püskülünü aldım, bunun boynuna attım.
Nereden sen daha iyi misin lan?
<laughs> Yırtık.
Bir de şey yaptı bu abla oturuyordu aslan gibiydi abla. O zaman ama okula götürüyor.
Ben de küçükken çok feşeldim ya.
Bir çubuk gözünü çıkardım ben.
Bunun elinde çubuk vardı.
Annemin yanındaki kızlara neler yapıyordum ben. Köyden gelmiş o cahil kızlara.
Çubuğun ucundan tutuyor bu atıyor abla. Çubuğun ucundan tutuyor atıyor. Çubuklarının ucuna çarpıyor.
Kurşun Çolak geldi. Bıraktı şişe. 7 milyona bıraktı. Tamam bıraktı diyeyim ya. Şeyin oğlu olacak ya. Metin'in oğlu
Valla sıcaktan mısırlar buruşmuş hep ya.
aldı sattı.
Ev yapıyor abiye ev yapıyor.
Ye. Nereye? Metin'in oğlu şeyin öbür tarafında. Pamuk'ta.
Çok kirlenmişti. Sobanın arkasını griye boyadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Griye boyadım. Birkaç gün sonra da burayı beyaz boyayacağım. Ve rafı boyadım. Tezgah rafını, tezgahı. Bakın güzel bir şekilde orayı boyadım. Çok şahane oldu ya. Çok temiz oldu. Şimdi burayı bugün böyle bir adam etmeyi düşünüyorum. Dur bakalım inşallah. Adam edeceğiz. Heh. Edeceğim adam. Akşama ne yapacağım? Yani bir gün dinlendiğim bir gün yok. Yukarıdan çok ben buraya önem veriyorum. Burayı çok seviyorum ben. Ama burayı istediğim gibi olmadı. Biraz para harcamak lazım buraya da. Salim Bey de pek oralı olmuyor. Çok yoruldum, çok. Bildiğiniz gibi değil. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu koyuyorum oraya. Şimdi.
Yap yap. Depo burası depo. Ama fazlalıkları koyuyorum işte. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle kalorifer arkası toz almak için almıştım. Bir Osmancık. Nerede be Osman? Bunu da yıkadım. Şunu da yıkadım.
İşte usta usta. Ustaların yaptığı rezillikler bunlar. Bunlar ustaların yaptığı rezillikler. Yine usta bunlar da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur. Kim o?